Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Pek muhterem kardeşlerim, Allah'ımıza hamd, Resulü Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Ramazan-ı Şerif hayırlı mübarek olsun. Allah hayırlısıyla bayrama ulaşmayı, Ramazan'ın bereketinden istifade etmeyi nasip etsin. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı varlıklar içerisinde insan eşrefi mahlukat olarak Cenab-ı Hakk'ın en büyük eseridir. Yaratılmışların en şereflisidir. Onu iki önemli özelliği diğer canlılardan ayırmaktadır. Bunlardan bir tanesi akıldır. Akli melekeleri, aklını kullanması, düşünme kabiliyeti, fikretmesi, tefekkür etmesi insanın en önemli ayırıcı özelliklerinden bir tanesidir. Bir diğer ayırıcı özelliği de insanın konuşan bir varlık olmasıdır. Duygularını, düşüncelerini, sevinçlerini, üzüntülerini, fikirlerini konuşarak dil ile beyan etmesidir. Allah'ın verdiği her nimetin bir sorumluluğu vardır. Konuşma kabiliyeti vermiş olması Cenab-ı Hakk'ın insana bu konuşma kabiliyetiyle ilgili bazı sorumluluklar da vermiş olmasını beraberinde getiriyor. İnsan dili ile cenneti hak edebileceği gibi dili yüzünden cehennemi de boylayabilir. Bizim hem dini kültürümüzde, hem milli kültürümüzde, hem otantik halk kültürümüzde söz çok önemli bir yer tutar. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola bal eder avulu aşı demişti Koca Yunus. Değerli kardeşlerim, bir söz deyip geçmeyin. Kadim kültürümüz Anadolu irfanı bize şunu öğretmiştir. Biz ağzının söylediğini kulakları duyan insanlar olmalıyız. Bir söz ile başlar her şey, bir söz ile bitebilir her şey. Öyledir ki biz bir söz ile, sözlerin şahı ile, sözlerin zirvesi ile dine gireriz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle La ilahe illallah sözlerin en üstünüdür. Yerle gök arasını dolduran hayırlı bir sözdür. Bir kafir, bir müşrik, bir dinsiz La ilahe illallah sözü ile din ile müşerref olur. Cenab-ı Hakk'a imanını ikrar etmiş olur. Onun için söz çok önemlidir.
Bir başka yönüyle söz sonumuzu da belirleyen bir şeydir. Mesela yine biz biliriz ki son sözümüzün eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh kelime-i şehadeti olması hep dualarımızdadır. Zira başlangıç iyi, sonuç kötü olabileceği gibi başlangıç kötü, sonuç iyi de olabilir. Zira sonu iman ile bitmeyen bir ömür telef olmuş, israf olmuş bir ömür demektir. Allah cümlemize son nefesinde bu iman ikrarını söyleyerek emanetini teslim etmek nasip eder inşallah. Söz öylesine önemli bir şeydir ki yine biz bir söz ile dünya hayatına da gireriz. Yani nikah kıyılırken biz geline ve damada Allah'ın emri, peygamberin kavli ile eş olarak kabul ettin mi diye sorarız. Onlar da bir söz ile evet diyerek dünya evine girebilirler. Evlilik ve beraberinde getirdiği hukuki sonuçlar doğabilir. Söz yine o kadar önemli bir şeydir ki bizim hayatımızın en önemli kurumlarından, müesseselerinden bir tanesi olan evlilik yine Allah korusun bir söz ile sona erebilir. Birisi eşine seni boşadım dese kocaman bir evlilik, kocaman bir aile yuvası hurdaya dönüverir, yıkılıverir. Dolayısıyla ağzımızdan çıkan söz sorumluluğu gerektiren, söylenmeden önce düşünmeyi gerektiren bir şeydir. Söz hem çok değerlidir hem de sorumluluk gerektirir. Yine söz öyle bir sorumluluk gerektirir ki mesela bizim dini literatürümüzde adak diye bir şey vardır. Allah'ım bana şunu nasip edersen senin rızan için oruç tutacağım. Senin rızan için şu kadar rekat namaz kılacağım. Senin rızan için kurban keseceğim diye ağzımızdan bir söz çıktığında o sözü yerine getirmek vacip hükmünü alıyor ve yerine getirmeyen günahkar oluyor. Dolayısıyla biz ağzımızdan çıkan her sözün sorumluluğunu bilmesi gereken bir inancın mensuplarıyız. Ve yine söz öylesine önemli bir şeydir ki, bakınız yine bizim inancımızda yemin diye bir şey vardır. Yemin, Allah adına vallahi şunu yapacağım ya da vallahi, billahi, tallahi gibi sözlerle şunu yapmayacağım dediğimizde ağzımızdan böyle bir şey çıktığında artık bu sorumluluğu gerektiren, mesuliyeti gerektiren bir şeydir. Biliyorsunuz yerine getirilmeyen Yeminler için kefaret gerekmektedir. Yalan yere edilen yeminler için tövbe gerekmektedir. Ağzımızdan çıkan söz çok önemlidir. Konuşma kabiliyeti o kadar önemlidir ki biraz çocuklarının konuşması geciken annelerin, babaların telaşını bir düşünün. Acaba çocuğumun dili açılmayacak mı? Acaba konuşmayacak mı diye. Kekeme insanların halini bilir misiniz? Duygularını, düşüncelerini yeterli ifade edemeyen insanların ne kadar ızdırap çektiklerini bilir misiniz? Kur'an-ı Kerim'de Hz. Musa'ya ithafen Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ila ahiril ayet. Kardeşlerim, Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'ın ağzından Ya Rabbi göğsüme genişlik ver, dilimin bağını çöz, işlerimi kolaylaştır diye Musa Aleyhisselam'ın dua ettiğini bizlere öğretiyor. Dolayısıyla duygularını, düşüncelerini, meramını söz ile ifade etmek ne kadar büyük bir nimettir ve fakat bilesiniz ki söz aynı zamanda çok büyük bir sorumluluktur. Zira insanlar söz ile ağızlarından, dillerinden duayı düşürmeyerek Cenab-ı Hakk'a "Üd'ûni estecib lekum" emrince dua ederler ve Cenab-ı Hak onların dualarına icabet edebilir. Onlar hata, günah işlediklerinde estağfurullah diyerek Cenab-ı Hakk'a sığınırlar, aflarını dilerler, Cenab-ı Hak onları affedebilir. Başka bir yönüyle insanlar Cenab-ı Hakk'a iltica ettiklerinde, zikrettiklerinde, onu tesbih ettiklerinde Allahu Teala nezdinde dereceleri yükselebilir. Ne kadar büyük bir nimettir dilin olması, konuşabiliyor olması, Cenab-ı Hakk'a yalvarabiliyor olması, af dileyebiliyor olması. Bunlar insanı ibadet şuuruna erdiren, yaptığı zaman Cenab-ı Hakk'ı hoşnut ve memnun eden, kendisi için de hayırlı olan bir şeydir. Ama aynı zamanda insan diliyle yalan söyleyerek, yalancı şahitlik yaparak, dedikodu yaparak, gıybet ederek, iftira atarak, kalp kırarak, gönül yıkarak cehenneme de gitmesine sebep olan bir davranış sergileyebilir. Gönül yıkmak dediğimiz, kalp kırmak dediğimiz şeyleri diliyle insanların yaptığını biliyoruz, görüyoruz, şahit oluyoruz. Anadolu kültüründe şöyle bir söz vardır. El yarası değil, dil yarası bu denilir. İnsan bazen yediği tokadı Unutabilir. Yediği yumruğun acısı geçebilir de bir sözün acısını yıllar yılı gönlünde hissedebilir. Dolayısıyla biz sözlerimize çok dikkat etmeliyiz. Söz aynı zamanda Cenab-ı Hak tarafından, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından, kültürümüz tarafından sınırları, mahremleri çizilmiş bir sorumluluk gerektiren şeydir. Mesela bir mecliste konuşulan şeyler sır mesabesindeyse o sırrı saklamak çok önemlidir. Müslümanlar güvenilir, ağzı sıkı, sırları taşıyabilen, dostunu düşmanını bilen, sözü kime nasıl söyleyebileceğinin şuurunda olan insanlar demektir. Sözün mahremiyetini muhafaza eden insanlar demektir. Öyle olmamız gerekmektedir. Değerli kardeşlerim, bir de ağzımızdan çıkan sözlerle hareketlerimiz arasında uyum gerekmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun. Ey iman edenler, niçin yapmayacağınız şeyleri söylersiniz buyurur. Yani insanlar sözüyle eylemi birbirini tutmadığı zaman sorumluluklarına aykırı hareket etmiş demektir. İnsanlar ağızlarından çıkan sözle bir başkasını alaya almamalı, bir başkasına lakap takmamalı, bir başkasıyla dalga geçip onun onurunu incitmemelidir. Değerli kardeşlerimiz, insanın diliyle zikir gibi Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunu kazanabilecek üst düzey bir ibadet yapabileceği gibi insanların onuruyla, haysiyetiyle, şerefiyle ilgili sözler sarf etmek suretiyle, insanları rencide etmek suretiyle toplumsal yaralara sebep olabilir, kul hakkına girebilir, dünya ahiret sorumluluğunu üstlenip ahiretini perişan edebilir. Aman ha, ağzımızdan çıkan sözlere dikkat edelim. Zira Kur'an-ı Kerim'de bir başka ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyururlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenüttekullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ. Ey iman edenler! Sakının Allah'tan, sorumluluğunuzun farkında olun ve sözü dosdoğru söyleyin. Eğer böyle yaparsanız yuslih lekum a'malekum ve yagfir lekum zunubekum ila ahiril ayet. Allah günahlarınızı affeder, işlerinizi düzeltir. Buradan da anlıyoruz ki sözü, özü doğru olan insanların işlerinin düzenli olmasına Cenab-ı Hakk'ın nusreti, yardımı vardır. Günahların affına vesile olan bir davranıştır doğru sözlü olmak. Zaten insanlar arasında da Esnafsanız, memursanız, işçiyseniz, komşuysanız, akrabaysanız, eşseniz, sözünüz özünüz doğruysa zaten işleriniz iyi gider, zaten insanlar tarafından sevilir sayılırsınız, zaten Cenab-ı Hak da size yardım eder. Buradan da anlıyoruz ki doğru sözlü olmak hem işlerinin daha düzgün olmasına vesile olur, hem de Cenab-ı Hakk'ın hatalarını, günahlarını affetmesine vesile olabilir. Eğer bir eşseniz, akrabaysanız, komşuysanız, esnafsanız, çalışansanız iş arkadaşlarınız tarafından doğru sözlülüğünüzle sevilebilir, sayılabilir, Allah tarafından da değer görebilirsiniz. Kardeşlerim, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. El muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman o kimsedir ki elinden ve dilinden diğer Müslümanlar selamettedirler. Birisi öldüğü zaman biz cemaate cenaze namazında şöyle sorarız. Merhumu ya da merhumeyi nasıl bilirdiniz? Oradaki bir sözle yapılan kalbi şahitlik Allah katında çok değerlidir. İyi biliriz dedirtmeye bakalım lütfen. Öldüğünüzde mahalleniz arkanızdan eyvah büyük bir parça koptu içerimizden. Çok güzel bir insanı kaybettik. Ne doğru özlü, doğru sözlü bir insandı diyorsa Allah bu şahitliği de dikkate alır. Ama eğer arkanızdan öldü de kurtulduk, çenesinden bıkmıştık, sözleriyle fitne saçardı dedirtiyorsanız dünyada sevilmeyen bir insan olduğunuz gibi ahirette de durumunuz iyi olmayabilir. Aman ha, ağzımızdan çıkan sözlere dikkat edelim kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden ve Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden buraya kadar söylediklerimizden anlaşılmıştır ki söz sorumluluğu gerektiren bir şeydir. Söz çok büyük bir nimet, çok büyük bir ayrıcalık ama çok büyük bir sorumluluktur. Kur'an-ı Kerim'de kavli maruf, kavli sedid, kavli leyyin, kavli kerim, kavli meysir gibi çok güzel sözlerden bahsedilmektedir. Yani doğru söz, güzel söz, yumuşak söz, tatlı söz, gönül alıcı, teselli edici bir söz Allah tarafından övülmüş, emredilmiştir. Ama kavli su, kavli münker, kavli lahın, kavli zur, kavli zuhruf gibi kötü söz, aslı astarı olmayan söz, yalan söz, Ve iftira, gıybet, dedikodu gibi sözler de Allah tarafından kötü ilan edilmiştir. Biz Allah'ın iyi dediği sözlere sarılıp kötü dediklerinden dilimizi muhafaza etmeye çalışalım inşallah. Bu sözleri şöyle toparlayalım. Allah bize dilimizle kalp kırmaktan, dilimizle küfretmekten, dilimizle günaha düşmekten bizleri muhafaza buyursun. Cenab-ı Hak dilimizle kendisini zikreden, hakkı, hakikati haykıran, gerçeği söyleyen, şahitliği Allah için yapan, doğru sözlü olduğu için Allah katında doğrulardan yazılan kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin. Bu sıkıntılı günleri kazasız belasız, hasarsız atlatıp bayramı güzel sözlerle kutlamayı Cenab-ı Hak bizlere nasip-i müyesser eylesin. Hepinizin Ramazan-ı Şerifini tebrik ediyor, Allah'a emanet ediyorum.